Atlas Okyanusu'nun dibinde bir kitap yatıyor. Anlatacağım. İşte onun hikayesi. Hikayenin sonunu belki biliyorsunuz. O devrin gazeteleri nakletmişlerdi. O tarihten sonra yayımlanan kimi eserlerde de kayda geçti. Titanic, bin dokuz yüz on iki yılında Nisan'ın on dördünü on beşine bağlayan gece, Newfoundland açıklarında battığında kurbanların en ünlüsü bir kitaptı. İranlı şair, gökbilimci, Bilge Ömer Hayyam'ın Rubaiyatının mevcut tek yazma nüshası. Bu deniz kazasından fazla söz edecek değilim. Başkaları faciayı dolar cinsinden ölçtüler zaten. Cesetlerin sayımını usulünce yapıp son sözlerini zapta da geçtiler. Altı yıl sonra aklımdan hala çıkmayan tek şey, kısacık bir süre naçizane emanetçiliğini üstlendiğim, damarlarında mürekkep dolaşan o varlık. Onun, onu doğum yeri olan Asya'dan koparıp alan ben değil miydim? Ben, yani Benjamin. Benim valizlerimin içinde binmedi mi Titanic gemisine? Ve onun bin yıllık seyrini kesintiye uğratan benim çağımın kibri olmadı mı? O günden sonra dünya her gün biraz daha kana boyandı. Her gün biraz daha gölgelendi ve hayat, hayat da benim gibi yüzüme bir daha gülmedi. Geçmişin seslerinden başka bir şey işitmeyip çocukça bir umudu besleyebilmek, ısrarlı bir hayali içimde büyütebilmek için insanlardan uzaklaştım. Onun bir gün yeniden bulunacağı hayalini. Altın mahfazası sayesinde hiç zarar görmemiş, üstelik yazgısı yeni bir Odessa ile zenginleşmiş olarak çıkacaktı denizin gün yüzü görmeyen derinliklerinden. Parmaklar onu okşayabilecek, açabilecek, içine dalabilecekti. Tutsak aldığı gözler başından geçenlerin tarihçesini der kenardan der kenara kayarak izleyecek, şairi, ilk dizelerini, ilk sarhoşluklarını, ilk korkularını keşfedeceklerdi. Ve Haşhaşinler tarikatı, sonra gözlerine inanamayarak kum ve zümrüt rengi bir minyatürün karşısında çakılıp kalacaklardı. Ne tarih var, ne imza o resimde. Hayranlığı veya hayal kırıklığını yansıtan şu sözler sadece. Semerkant, dünyanın ezelden beri güneşe çevirdiği en güzel yüz. Sizin en sevdiğiniz roman hangisi?